Doçent Doktor Ilgar Baharlu hocamıza plaket takdimi için Üniversiteli Alevi Gençler Derneği Kurum Dedesi sevgili Ahmet Fethi Erdoğan dedemizi sahneye davet ediyoruz.
Onu diyorum, çıkarıyor.
Nereden getirmişler?
Yok, bunu niye çıkarıyor?
Çok çökmüş ya. Evet. İstanbul'da mı? Şeyde de.
Evet.
Hocalarımızın verdikleri bilgilerden son derece faydalandık. Onlara kendi adıma teşekkür ediyorum. Minnettar oluyorum. Sizler de böyle hatta bu derneklerimizin, gençlik kollarımızın böyle bir oturum düzenledikleri için onlara da müteşekkiriz. Çok sağ olsunlar, var olsun, gelecekleri mutlu kadim olsun.
Allah Allah.
Şimdi hocama bir plaket hazırlamışlar. Bunu takdim edeceğim. Cenab-ı Hak onların ufkunu açık etsin. Bu millete bile devamlı yolumuz, erkanımız, tarihimiz konusunda bilgiler versinler. Daha yüksek kademeler <laughs> nasip olsun onlara.
Allah Allah.
Evet hocam, sağ olun, teşekkür ederiz. Başkanımın da müsaadesiyle Hacı Bektaş'tan da bir dörtlük okumak istiyorum. Bilmiyorum, müsait misiniz hocam? Evet. Şimdi ezberimde değil de herhalde 86 mı, 1986 mı, 87 mi? Yine burada böyle bir şölen olmuştu. Ben de pirimiz hakkında bir dörtlük yazmıştım. Onu size arz etmek istiyorum.
Evet. Unutar mısınız? Meşgul ediyorum ama başkanım aslında Bülent Hocama bunu vereceğim. <laughs> Hazreti Pirimizin hakkında bazı şiirler okunuyordu. Ben de o anda aklıma gelenler bunları yazdım, arz ettim. Karanlığın defterini sen dürdün. İlim verdin insanlığa hünkârım. Muhammed Ali'nin yolunu sürdün. Kırkların cemini kurdun hünkârım. Dergahında ilim irfan açıldı. Dört kapıyla 40 makamdan geçildi. Kıtadan kıtaya ışık saçıldı. Edebi erkanı yaydın hünkârım. Dört kıtadan dördünü de bildirdin. Paslı gönüllerin pasın sildirdin. Gönül rahatlatıp yüzler güldürdün. Gönüllere yaşam verdin hünkârım. Yetiştirdin nice erler erenler. Aşık oldu erkanını görenler. Hakka yetti ikrarını bilenler. El ele el hakka dedin hünkârım. Zatını öğrendik hak erenlerden. Yoluna baş koyup hak bilenlerden. Yoz nesil de töredi son gelenlerden. Hak versin bu derde derman hünkârım. Biraz da burada sitem ediyorum son gelenlere. Yoz nesil önümüz kesti çok fena. Erdemden bir nasip yozluktan yana. Gönül alemi boş gam verir cana. Yolunu yozlardan kurtar hünkârım. Aciz canım der, kendini kısa söyledi, kederini kısa söyledi. Gördüğü ortamı beyan eyledi. Yol bilmezler bakın bize neyledi. Yolumuz Hayrola geleceğimiz yani hayrola hünkârım diyorum. O sıralarda herhalde biraz sorunlar yaşıyorduk. Yeni yeni işte bir dernekler, cemevleri kurmak azmindeydik. Ama önümüzü kesen birileri vardı. Kapat. Önümüzü kesen birileri vardı. Biraz da son iki kıtada onlara sitem etmiştim. Onu arz ettim size. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Fethi Erdoğan dedemize. Doçent Doktor Bülent Akın hocamıza plaket takdimi için Ehlibeyte Gönül Verenler Derneği ve Alevi Yol Erkân ve Eğitim Vakfı Kurum Dedesi sevgili Pir Perişah dedemizi sahneye davet ediyorum.
Değerli hocalarıma, burada olan canlara, hepimize çok teşekkür ediyorum. Sayın hocam çok güzel bir şey söylemişti biraz önce. Birçok seminerlerde, toplantılarda, cemlerde bulundum. İlk cemimi Tunceli Pertek'te 12 yaşında yürütmüştüm. Bizim tarihi sürecimiz sülalemizin biraz zordu tarihimizde. Şimdi biraz daha rahat. Babamın sülalesi Şahveliler. Bunu dediğimde zaten hocalarım anlamışlardır kim olduğumuzu. Baba tarafım Şahveliler. Şah İsmail Hatay'ın torunu, Şahveli nesli. Böyle bir seminerde, böyle bir yerde bu plaket şimdi benim için çok başka bir anlam ifade ediyor ki atalarımızın isminin, atalarımızın bıraktığı eserlerin hocalarımız tarafından incelenmesi, değerlendirilmesi, bu bambaşka bir şey.
Bir zaman Erdebil'de kaldım, bir zaman Necef'te, Kerbela'da. Bazı kendimce, kendi çapımda tabii hocalarım kadar değil, bazı araştırmalarımız oldu. Erdebil'de bir narın dibinde oturmuştum, güneş vurmuştu, nar çatlamıştı. Orada bir rubai yazmıştım ki unhayı ki miporsen hak kocas, bego be unha hiç anar didi, görene narda da var. Sonra tabii memlekette sağ olsun Fethi dedelerimiz çok emek çektiler. Ulularımız. Hocalarımın bilgilerinden, nefeslerinden çok güzel istifade ettik. Nasıl teşekkür edeceğimi aslında bilmiyorum. Bence bunun teşekkürü de yok. Ama ben bir cemde demiştim ki biz birbirimize dua ediyoruz. Allah kabul etsin. İşte şey ama bir gönül hoşluğu. Ali kimsenin hakkını yemez. Ali kimsenin hakkını yemez. İnanıyorum ki Hazreti Hünkar nüfusundan, Şah-ı Merdan merifetinden hocalarıma zaten başkanıma gerekeni onlar yapacaktır. Bizimkisi bir gönül hoşluğu, bir teşekkür. Tekrar bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle bir toplantıyı düzenleyen, çünkü biz tarihi süreçte çok büyük zorluk çektik. Yani bundan belki 100 yıl önce bu toplantı olsaydı, birisi benim burada olduğumu bilseydi, Şah İsmail'in torunu orada, belki kapının önünde beni öldürmek için bekleyeceklerdi. Geçmişte sırf babam tarafımızın Şah İsmail'li, Şah Veliler olması bize çok büyük zorluklar yaşattı. Bunu tarihçilerimiz tabii ki çok iyi bilirler. O yüzden böyle bir toplantı, böyle güzel canlar, bacılar, işte hocam anlattı. Burada bir sürü has bacı var. Burada taclı bacılarımız çok. İnşallah Şah İsmail Hatay'ı biz Tarık'la görürüz taliplerimizi, Tarık Erkan'ı. Tarık'ın Gülbengini okuyanda deriz ki yolu yolca giden yorulmamış, gerçek gördüğünden ayrılmamış. Şah Hatay'ım sırrımı bildirme dedi, beni üç nesneye yendirme dedi. Pir size, ikrarsıza, düşmüşe bizi rast getirmesin.
Allah Allah.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Bir fotoğraf çekimi aldık mı? Alırsak çok sevinirim.
Sevgili Pir Perişah dedemize teşekkür ediyoruz. Oturum Başkanı Mustafa Özcivan'a plaket takdimi için Ehlibeyte Gönül Verenler Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Tuncay Sarıkaya'yı sahneye davet ediyorum.
Tüm canlarımıza aşkı niyazlarımı sunuyorum. Pirimizin çok güzel bir sözü var. Devamlı tekrarlar. Dervişe sormuşlar. Dünyayı gezdin, ne gördün? Ne bildin? Tabii ki biz derviş olamayız haşa. O makamlara layık değiliz. Derviş buyurmuş ki biz haddimizi bildik. Üstadlarımızın, pirimizin, dedemizin huzurunda haşa ki bir şey söylemeye bizim haddimiz yoktur. Emeği geçen bütün canlara çok teşekkür ediyorum.
Allah Allah.